Evet dostlar, şu anda yanı başımızda akmakta olan Neva Nehri'nin çok güzel bir personifikasyonunu, yani kişileştirilmiş halini göreceğiz. Şimdi bakın içerisinde bulunduğumuz konum St. Petersburg'un ilk inşa edildiği yer. Burada biz şu anda Vasilyevski Adası'ndayız. Bir tarafımız St. Petersburg'un bizzat Büyük Petro tarafından ilk kurulduğu ada. Girişte bakın kırmızı sütunlar var. Şimdi bu kırmızı sütunların hikayesini size anlatacağım. Bu şehri kuran Büyük Petro'nun mezarı bakın tam karşıda Petrus ve Paulus adasında. Şu karşıda gördüğümüz yüksek çankuleli kilisenin tam içerisinde hem birinci hem ikinci Katerina hem Petro'ların hepsi burada yatmakta. Yani bir aile, hanedanın aile makberesi gibi düşünebilirsiniz o alanı. Ve tam karşımızda Ermitaj Müzesi. Şimdi bakın yavaş yavaş St. Petersburg şehrinin Neva Nehri'nin etrafında ve Nevski Caddesi'nin etrafında nasıl yerleştiğini zihnimize yerleştirmeye başlayalım. Dün hatırlarsanız İshak Katedrali'ne gitmiştik. Bakın tam karşıda kubbesini gördüğümüz yapı İshak Katedrali ve Nevski Caddesi tam karşıdan başlıyor. Neva ile buluşuncaya kadar şöyle dümdüz devam eden Neva Nehri'ni dik kesen meşhur Nevski Caddesi. Biz az önce Ermitaj Müzesi'ndeydik. Meşhur Kışlık Sarayı. St. Petersburg'un bir zamanlar Kışlık Sarayı iken daha sonra içerisine eklenen koleksiyonlarla dünyanın en büyük müzelerinden biri olmuş olan Ermitaj yan tarafımızda. Dostlar bu Neva Nehri Ladoga Gölü'nden başlıyor, 74 kilometre uzuyor ve hemen yanı başımızda Finlandiya Körfezi'ne bağlanıp deniz ile buluşuyor. Soğuk bir nehir, soğuk bir coğrafyada akıyor. İşte bu nehrin kişileştirilmiş hali hemen yan tarafımızda bir heykelle gösteriliyor. Dostlar burada Vasilyevski Adası'nın tam girişinde iki tane kırmızı sütun var. Bakın bir tanesi tam karşıda. Bunlara rostral sütun adı veriliyor. Çünkü eski Roma dilinde, Romalıların kullandığı dilde rostra gemilerin ucundaki koçbaşını ifade ediyor. Bunlara pruva süsleri de denir. Yani gemilerin tam ucunda bulunur. Dikkat ederseniz bu sütunların hepsinin ucunda şöyle sütunun kırmızı bir şekilde yükselirken çıkıntı şeklinde gemilerin ucu buraya yerleştirilmiş. Bunlar aslında bir zafer anıtı. Şu anda görmekte olduğumuz bu rostral sütunlar 1810 yılında yapıldı. Burayı tasarlayan Fransız mimar rostral sütunları aynı zamanda bir deniz feneri gibi yaptı. Üzerindeki çanakların tam üst kısmında bazı törenlerde ateş yakılıyor. Mesela 9 Mayıs'ta yeniden bunların ateşi yanacak. Hem gemilere yol gösteriyor bir deniz feneri gibi hem de bir zafer anıtı şeklinde planlanıyorlar bunlar. Bu rostral sütunların bir benzeri Paris'te de bulunuyor. Şu anda görmekte olduğumuz iki tane karşılıklı sütun, arkadaki bakın borsa binası ile birlikte St. Petersburg'un ilk inşa edilen kısmında Vasilyevski Adası'nda yapılmış. Ama zamanla St. Petersburg Neva Nehri'nin karşısına doğru olabildiğince genişlemiş. Dostlar buradaki heykellere şimdi dikkat ediniz.
Bütün bir Rusya tarihi boyunca öne çıkan 4 tane nehir burada insan suretinde gösterilmiş. Mesela bakın tam karşıdaki sütunun altında Volga Nehri'nin bir personifikasyonu, yani kişileştirilmiş hali var. Bizim şu anda önümüzdeki sütunda iki tane var. Bir tanesi genç olarak tasvir edilmiş çünkü Ladoga Gölü'nden başlayan 74 kilometre uzayan bu Neva Nehri özellikle St. Petersburg zamanında, yani Deli Petro'nun bu St. Petersburg'u kurması ile birlikte önem kazanınca genç bir insan suretinde. Ama bakın şu genç insan suretinde gösterilen Neva'nın hemen arkasında bir Dnieper Nehri var. O ise Rusya tarihinin çok kadim başkenti Kiev, bugün Ukrayna sınırları içerisinde oradan akmakta olan ve Karadeniz'e dökülen bir nehir olduğu için, onun hikayeleri daha eski olduğu için, bakın şimdi onun size suretini göstereyim. O bir ihtiyar adam şeklindedir. O eski bir nehirdir. Şöyle gelin yaklaşalım. Dostlar bakın buradaki Dnieper Nehri'nin personifikasyonu daha yaşlı bir ihtiyar şeklinde. Bunun da sebebi dediğim gibi Rusya'nın kadim tarihinde önemli bir nehir ama çok eski hikayeleri olan bir nehir olduğu için yaşlı bir adam gibi gösterilmiş. Hemen onun sağ tarafında bir amfora var. İçinden su akıyor. Bu nehrin akışını gösteriyor. Bu tarz personifikasyonlar, kişileştirilmiş suretler mesela bizim Zeugma'da da vardır. Zeugma'da, Gaziantep'te Fırat Nehri'nin, Dicle Nehri'nin böyle insan suretinde canlandırılmış hallerini görebiliyoruz. İşte bunlar da onun bir benzeridir. Üzerindeki koçbaşları hepsi kazanılan zaferleri temsilen yapılmış bir zafer anıtı olduğu için bu gemilerde her zaman uç kısım çok önemlidir. Bazen böyle Victoria, Nike heykeller konur oraya. Bazen bir kartal simgesi konur. Çünkü o düşmanı korkutacak olan ilk görülen kısmıdır geminin, uç kısmıdır. O yüzden onlar bakın burada bronzdan bir malzeme ile canlandırılmıştır. Her iki sütunda da bunları görmek mümkün.